Şimdi evet. Ne olur? E, asıl meselemiz o. Ee, yani evet, Sergen Hoca şeyin dediği gibi, Sercan'ın söylediği gibi zaten bunu dün de deklare etti. Sergen şey Sercan bugün net ifadelerle kullandı. Dün hocaya sordum, çıkışı nasıl görüyorsunuz hocam? Göremiyoruz dedi. Yani çıkışı göremiyoruz, yani çözüm bulamıyoruz dediğiniz andan itibaren bir kabullenilmişlik hissiyatı geliyor. Yani vazgeçtiğiniz zaman, kabullendiğiniz zaman o yolu yürüme şansınız yok zaten. Ben ne yaparım? Mesela başkan olsam, ki dün başkan da konuştu. Başkan da ilk tercihim ki hala mesela ben bugün de görüşmeler yaptım yayından önce. Beşiktaş yönetiminin tercihi, ilk tercihi Sergen Hoca ile devam etmek. Yani burada hoca belirleyecek, kararı verecek kişi Sergen Yalçın.
Peki istifayı vermesi demek, belirlemesi demek mi sana göre? Kabul etmeyecek sonuçta Beşiktaş yönetimi.
Evet, yani şöyle, Sergen Yalçın orada yapmak istedikleri bazı şeyleri, mesela Sercan'ın söylediği gibi, mesela oyuncular takım üzerinde e, bazı kadro dışları, kadro yenileme gibi, belki gençlere yol verme, sistem değişimi, birçok şey yapabilir. Çünkü bu tarz durumlarda şok etkisi yapmanız lazım.
Evet.
Yani hiçbir şey olmamış gibi davranamazsınız. Zaten Sergen Hoca'yı buraya kadar getiren, bu sezon içerisindeki buraya getiren şey işler kötü giderken benzer şeyler yapmasıydı. Hiçbir şey yapmamasıydı. En son dün çift forvete döndü. O oyun içi bir e, hamle. Yani o ayrı, o tartışılır.
Köklü bir değişiklik değil bir de.
Şimdi ben dün hocaya da sordum. Hocam, takımın kendi arasında, oyuncular arasında problem mi var? Hocam, takımla sizin aranızda mı problem var? Hocam maaş mı alamıyor bu oyuncular? Bunun sorunu ne? Bu sorun nedir diye sordum hocaya. Dedi ki sorduğun soruların hiçbiri şey değil. Hani yaşadığımız problemler değil. Benim takımla ilişkilerim iyi. Takımın kendi arasında ilişkileri iyi. Maaşları günü gününe alıyorlar. E peki problem ne? Ve hep aynı şekilde yeniliyor Beşiktaş baktığınız zaman.
Evet.
E şimdi bu kadar işin arasında Sergen Hoca bir şok etkisi yapması lazım şayet devam edecekse. Ben ne yaparım? Şimdi ben olsam, yani şimdi iki yol belirleyecek. Sergen Hoca'nın iki yolu var, üç yok. Çok, çok basit olan şu. Teşekkür ederiz, istifamı veriyorum. Ben Sergen Yalçın'ım zaten. Hani gün gelir tekrar geri yine dönerim mantığıyla ayrılabilir. Bu bir yol. İki, ki ben ikinciyi seçerim. Bu zamana kadar o tarz bir teknik adam görüntüsü vermedi serüveninde, yani on yıllık teknik direktörsen, ama ben ikinci, ikincisini seçerim. Hem kendisi hem Beşiktaş için belki de doğru olan bu. O şok etkisi dediğim şeyle takım içerisinde yapacağı değişikliklerle bu seneyi belki göze, ki öyle görünüyor. Yani bu seneyi de belki kaybetmeyi göze alarak önümüzdeki seneye ışık verebilecek, Beşiktaş Sergen Yalçın serüveniyle yol yürüyebilecek, hamleler yaparak, genç oyunculara yol vere, şey vererek, şans vererek Orta vadeli bir plan yaparak yoluma devam ederim. Çok planlı bir, uzun plan bir hoca görüntüsü yok Sergen Hoca'nın. Yani biraz maçı kurtarmak, sezonu kurtarmak gibi bir görüntü veriyor ama bence ikincisi daha doğru bir yol. Yani vazgeçmek en kolayı, bırakmak en kolayı. Ha ben saygı duyarım. Yani süreci belirleyecek şu, kişi şu an Ahmet Nur Çebi değil. Süreci belirleyecek kişi Sergen Yalçın. Sergen Yalçın'ın Beşiktaş taraftarı için e, geçen sene yaşattıklarıyla da beraber, geçmişiyle de beraber zaten çok ekstra ve özel bir yeri var. Dolayısıyla bu görüşme konuşma bir olsun bakalım. Henüz yeri de belli değil. Ee, yazın bu işler biliyorsunuz bir ay falan sürdü. Sen aradın, ben aradım, sen geldin, ben gittim.
Evet. Tatiller de etkiliydi biraz burada.
Öyle değil. Burada da bir burada da bir kurum var. Burada da bir kulüp var.
Evet.
Bu kulübün yol yürümesi lazım. Bu kulübün yarına da dair hemen hemen devreye girerek bir işler yapıyor olması lazım. Çünkü canlı bir kulüp, yaşayan bir kulüp bu. O yüzden bir an önce bu kararın verilmesi lazım ama sulh ve selameti açısından bence ben olsam, evet kopmuş gibi görünüyor, hoca mental olarak düşmüş gibi görünüyor ama yine kendi elinde.
Evet.
Ben olsam dediğim gibi yani o istifadan sonra Sayın Başkan'ın yerinde olsam biz hocamızla beraber devam edeceğiz deyip hocanın güçlendirilmiş görüntüsünde takım üzerine vererek yapacaksa hoca oradaki inisiyatifleri kullanır, takım üzerinde tasarruflarını kullanır. Yeni bir yolla, yeni bir ışıkla yarına, önümüzdeki sezona ve sezonlara doğru bir yol yürür. Bu teorik olarak doğru. Pratik çok öyle görünmüyor. Ben olması gerekenle olanı ayrı ayrı anlattım. Pratik çok öyle görünmüyor maalesef.
Peki bir de Serhan'a döneyim. Şöyle döneyim sana da. Şimdi Ergin şu söylediği de önemli. Yani Sergen Yalçın evet belki kararı verecek ve ayrılacak ama o Sergen Yalçın yarın öbür gün yine hani göre, bu görevin başına gelebilir.
Kesinlikle.
Şimdi Sercan Dikme'nin de bağlantıda aslında anlatırken şu, şunu yakaladım satır arasından. Hani e, Sergen Yalçın hani tamam ben yapamadım gidiyorum konuşması da yapmayacak. Aslında gitse bile neleri düzeltebiliriz yine konuşacak. Burada da aslında onun bir Beşiktaşlı kimliği ortaya çıkıyor. İşin profesyonellikten ziyade biraz daha duygusal tarafı Ergin Aslan'ın da söylediği gibi. Yani niyeti sadece ben yapamadım hadi buyurun yapın değil de nasıl düzeltebiliriz kısmı da var gibi geldi bana. Sen nasıl görüyorsun?
Nasıl düzeltebilir ben de anlamıyorum. Niye anlamıyorum? Çünkü sonuçta geçen sene kısıtlı bütçeye ve kısıtlı bir takım yapısına rağmen geçen sene ben hep her seferinde yayınlara çıktığımızda şunu söyledim. Geçen sene Sergen Yalçın Hoca Beşiktaş'ın en büyük transferidir dedim. O kadar transferlere rağmen, işte Abubakar'lara rağmen, işte Ghezzal'ların bu kadar çok ön plana çıkması, ondan sonra Rozier'in muhteşem oyunu, ama ben yine de Sergen Hoca geçen sene ben e, transfer olarak gördüm, en büyük transferi. Ama bu seneye geldiğimizde e, yeniden bir kadro yapılanması yapan, istediği özgürlüğe sahip olan, Şampiyonlar Ligi için iyi bir kadro yapısı yapan ve transferde tek adam olma yolunda hareket edip ve e, transferlerin çoğunu kendisi bitiren. Doğru değil mi Ergin?
Evet.
Kısmen öyle, doğru.
Kısmen öyle. İstediğini yapabilen bir Sergen Hoca ve maç e, grafiğine baktığımızda bu sene kötü bir sezon. İki tane kupa kazanmış, muhteşem işler yapmış.
Taraftarın kalbini fethetmiş ki Sergen Hoca'nın Beşiktaş'ın taraftarın kalbini fethetmesine gerek yok. Biz onu minibüslerle Sarıyer'de evinden Beşiktaş kulübüne antrenmanlara giden, deplasmanlara gitmeden önce minibüslerle tekrar stada giden bir figür olarak biliyoruz. Yani Beşiktaş'ın ta içinin içinde olan bir teknik adamdan bahsediyoruz. Ama sen bu sene sana bütün fırsatlar verilmiş, iyi bir kadro yapılanması yapmışsın, bütün özgürlüğü tanımışlar ama bu saatten sonra bir şeyleri de hala düzeltirim diyorsan neleri düzelteceksin, ben bunu merak ediyorum. Çünkü sana bütün fırsatlar verildi hoca. Yani burası Beşiktaş kulübü. Tabii ki sen Beşiktaş'ın ama bazı sıkıntılar da
Sercan Dikme bazı sıkıntıları olduğundan bahsetti. Tesisin içindeki bazı işleyişlerin değişmesi gerekebilir dedi.
ama o tesise hükmediyor zaten şu an. Yani Sergen Hoca tesise hükmeden bir teknik adam. Yani eğer bir hoca tesise hükmedemiyorsa da neye hükmedecek?
Bazı oyuncular ayrılabilir devre arası dedi.
O zaman ayrılacaksın. Yani senin öyle bir ağırlığın var. Sen Sergen Hocasın, Sergen Yalçın'sın. Sen istediğinde ayrılıp istediğinde tekrar birleştirebilen bir adamsın. Ben tabii ki futbolda olabilecek şeyler var. Sen bugün eğer e, tamam istifanı sunabilirsin Ahmet Nur Çebi Başkan'a. Ahmet Nur Çebi Başkan da belki bunu kabul etmeyebilir. Ama kabul etmediğinde de tekrar kötü oyunun ya da kötü sonucun sorumlusu yine sen olacaksın.
Peki, şimdi o zaman bir hatırlayalım Sergen Yalçın neler söyledi. Ergin Aslan da basın toplantısında sorduğu sorudan bahsetmişti. Ee, tabii ağır bir mağlubiyet aldı Beşiktaş. Bu mağlubiyet sonrası e, teknik direktör Sergen Yalçın'ın açıklamalarını şöyle bir hatırlayalım. Evet, aslında Sergen Yalçın'ın açıklamalarına bakınca da senin söylediklerine aslında kendisi de öz eleştirileriyle birlikte katılıyor. Ben hani baktığınız zaman eleştirilerinizde haklısınız. Ben başarısız oldum. Şu anda başarısız bir teknik direktörüm.
Ya kesinlikle başarısız bir teknik adam şu aşamaya baktığın zaman, ama geçen sene de en başarılı teknik adam. Ligin en başarılı teknik adamı. Bence kariyerinin en başarılı dönemini gerçekleştirdi. Bu kadar kısıtlı bütçe, bu kadar kısıtlı imkanlara rağmen Beşiktaş şampiyon yaptı. Ki Beşiktaş camiasının en büyük figürlerinden birisinden bahsediyoruz. Sergen Hoca'dan bahsediyoruz. Ama bu sene maalesef kötü, yani kötü bir şey düzeltemedi, doğrultamadı. Yani futbolcuların üstündeki bir baskıyı mı kuramadı, yoksa oyun şeklini mi düzeltmedi? İşte Ergin'in söylediği gibi bu sene hiç yapılmayan şeyi yaptı. İkili forvet sistemine geçti. dört dört iki sistemini yaptı. Onu bile denedi, onu bile yapamadı. Olmadı yani, yapamadı demeyelim, olmadı diyelim. Ama ben e, bugün ne olursa olsun eğer istifası kabul olursa da Sergen Yalçın'ın tekrar bir gün Beşiktaş'a başına geleceğini düşünüyorum. E, çünkü daha önce Fatih Terim örneğinde de gördük. Fatih Terim de Galatasaray'ın en büyük figürlerinden birisi. Kaç defa gitti, kaç defa geri geldi.
Evet.
Ben bir de şunu eklemek istiyorum. Yani mesela Sergen Hoca'yı şu da ayakta tutabilirdi. Şampiyonlar Ligi'ndeki performansı eğer orada alınacak sonuçlar da ayakta tutabilirdi. Ama maalesef alınan kötü sonuçlar, ligdeki yansımaları Sergen Hoca'nın bu kadar çok tartışılmasına neden oldu ki burada hiç kimse şu an yönetime yüklenmiyor.
Oradan da hiç puan gelmedi. Hı hı.
Niye? Çünkü yönetim dedi ki hocam ne istiyorsun? Batshuayi'yi istiyorum, Alex Teixeira'yı istiyorum.
E, Pjanic'i istiyorum dedi. Aldılar. Değil mi? Yani hani özgürlük istiyorum dedi. E, transfer komitesinde ben de e, fikirlerimi söyleyeceğim. Benim istediğim futbolcu alınacak demedi mi Ergin? Sen daha iyi biliyorsun. Ya sonuçta kısmen de olsa hocanın söyledikleri yapıldı. Bu saatten sonra tesislerde bir şeyleri düzeltmenin, şunu bunu yapmanın anlamı yok. Eğer futbolcu keseceksen keseceksin. Diyeceksin ben bu futbolcuyu bu yüzden dolayı keseceğim diyeceksin. Bir öz eleştiri de şurayı yapmak istiyorum Beşiktaş genelinde. Bir eleştiri daha yapmak istiyorum. Şimdi tamam, Aboubakar geçen sene beş yüz altı yüz bin euro ekstradan para istedi. Ama sen e, bir Aboubakar'ın eksikliğinden yani gol farkıyla, averaj farkıyla e, şampiyon oldun. Eğer Aboubakar'a beş yüz altı yüz bin euroyu orada verseydin şu an senin belki ilerleyen dönemdeki bu seneki gol sıkıntılarını çözmüş olacaktın. İşte bazen diretmek lazım. Mesela Galatasaray da onu yaptı. Ne yaptı? Gomis de diretmedi. Gomis'in gönderilmesini açtı, önünü açtı ve Gomis'i gönderdi. Ondan sonra sıkıntı oluşturdu. İşte çok büyük bütçeler harcadı. Diagne'ye kaldı. Diagne performansı sorgulandı. Fenerbahçe keza öyle. Vedat Muriç'i sattın.
Evet.
Yerine Vedat Muriç koyamadın. Ben ee, böyle sıkıntılı bir süreç Beşiktaş'ı bekliyor ama Beşiktaş büyük bir camia. Ben bu sıkıntılı süreçten ferah bir şekilde ayrılacağını düşünüyorum.